Hem telefon görüşmesi yaptım hem de yüz yüze görüştük.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, yirmi yedinci dönem Milletvekili Arzu Aydın'a on dört Mayıs seçimleri üzerinden gönderme yaptı. AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek'in kendisini Vali Erkan Kılıç'a şikayet ettiğini iddia etti.
Hatta Yüksel Bey beni valiye şikayet ediyor. Ee, diyor ki efendim diyor bizim bir vekilimizi yedi diyor.
Türkiye on dört Mayıs'ta yirmi sekizinci dönem milletvekili ve Cumhurbaşkanı seçimi için sandık başına gitti. Adayların yüzde elli oy oranına ulaşamamasının ardından karar ikinci tura kaldı. Başkan Özcan, milletvekili seçimlerini anımsatarak iki bin on sekiz yerel seçimlerinde belediye başkan adayı gösterilen Fatih Metin ile yirmi sekizinci dönem AK Parti Bolu Milletvekili ikinci sıra adayı Aydın'a yeni bir tartışmanın fitilini ateşleyen ifadeler kullandı. Özcan, Bolu'dan seçilen milletvekillerini arayıp hayırlı olsun dediğini de belirtti.
Hem telefon görüşmesi yaptım hem de yüz yüze görüştük. Hatta Yüksel Bey beni valiye şikayet ediyor. Ee, diyor ki efendim diyor bizim bir vekilimizi yedi diyor.
Belediye başkanı seçildiğinde Aydın'a ne zaman ziyaretime geleceksiniz sorusunu yönelttiğini de hatırlatan Özcan, imalı sözlerle AK Parti'nin Bolu'da başarısız olduğunu vurguladı.
Neyse Arzu Hanım bana seçildiğimde şunu söylemişti. Ne zaman ziyaretime geleceksiniz? Seçim sonuçlarını hazmedince ziyaretime geleceğim demişti. Herhalde dört yıldır hazmedememiş ki gelmedi. Ama kendisini bir veda ziyaretine bekliyorum. Kapımız sonuna kadar açık. Bir eski milletvekili olarak. AK Parti'yi de yanlış tanımamışsam zaten başarısız olanları muhakkak bir yere getiriyor. Fatih Metin kaybetti, bakan yardımcısı oldu. Kaybetti, bakan yardımcısı oldu. Arzu Hanım daha başarısız oldu. Bakan bile olabilir diye düşünüyorum.